Merhaba. Öncelikle tahmin ediyorum ki o kadar çektiğim, editlediğim videolar arasında ilk olarak bunu atacağım. Güncel olsun istiyorum açıkçası videolar. Şöyle bir akıma katılıp sizce ben geçtiğimiz Haziran ayının neredeyse otuz gününde de video çekip Haziran vlogu yapmayı planlarken bu videoyu editleyecek vakit bulamadığım için bu videodan vazgeçmiş miyimdir? Evet. <laughs> Tam olarak öyle oldu. Haziran'ın birinden son gününe kadar emek emek gerçekten neredeyse her gün çekmedim. Bir ya da iki gün falan vardır. Editleyecek vakit bulamadım. Böyle çok yoğun bir haftadan geçtim açıkçası. Bir yandan staj devam ediyor. Bir yandan bazı işlerimiz vardı. Üstüne iki hafta geçti ve artık dedim ki vazgeç yani. İki hafta geçti, millet senin Haziran vlogunu mu izleyecek? Her neyse, şimdi bugün on iki Temmuz. Çok güzel bir hafta başladı benim için. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Birazdan dışarı çıkacağım. Birkaç gündür evdeydim. Sürekli koşuşturma bir şeyler vardı. Dışarı çıkmak istiyorum. Hava da çok güzel. O yüzden şimdi hemen kısacık bir e, makyaj yapacağım. Ama önce güneş kremimi sürüyorum. Şu fırçalardan aldım. Biliyorsunuzdur yani e, fondöten sürmek için aldım. Umarım doğru fırça almışımdır bu arada. Çok böyle büyük bilgim yok makyaj konusunda. Ama şuradan süreyim. İlk defa deneyeceğim fırçayı da. Zaten ucuza aldım. Denemek için aldım daha çok aslında. Umarım güzel bir iş çıkarır. Ben de kullanmaya devam ederim. Aslında ben fondöten uygulamasını hep parmağımla yapıyorum. Çünkü bence gayet iş görüyor yani. Ama merak da ediyorum. Çünkü fırçayla çok güzel yayıyorlar fondöteni. Şimdi bu biraz cildimde kururken şöyle kaşlarımızı tarayalım. Bu kaş tarama olayını da ben geç keşfettim. Aslında şey diyordum yani millet niye kaşını tarıyor falan yapıyordum. Taradıktan sonra anladım ki hakikaten <laughs> kaşları taramak güzel bir etki yaratıyor. Bunun haricinde aslında gözüme bir şey sürmeyeceğim. Aa, annemin eskiden kullandığı göz kalemi mavi. Onu süreceğim. Çünkü neden sürmeyeyim? Güneş kremini beklerken bu pastelin aldığını almıştım. Şöyle böyle memnunum. Renk tonu güzel. Bayağı yoğun bir renk veriyor ama bu renk bana çok gidiyor mu emin değilim. Şey yapacağım. Hafif böyle gözlerime dokunduracağım bu rengi. Çünkü rengi tatlı. Ama allık olarak bana uygun mu çok bilmiyorum. Makyajla da yani böyle aşırı bir alakam olmadığı için bir renk kattı. Şimdi birazcık şu mavi kalemimizi sürelim. Ben de merak ediyorum nasıl olacak gerçekten. Umarım saçma bir şey olmaz. Zaten çok az süreceğim. Şimdi sizin görmeniz için şöyle bir düzenek ayna var burada da. Aa, güzel duruyor biliyor musunuz? Gözükmüyor tabii ki. Görünmüyor. Az görünüyor. Güzel. Yani istediğim gibi sonuç olarak. Fondöten olarak da Note'un dört yüz bir numaralı fondötenini kullanıyorum. Fırçayla süreceğim için ne kadar ihtiyacım olur, ne kadar şey olur kestiremiyorum şu an. Şimdi ilk defa fırçamı deneyeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlı. Fena değil.
Ben beğendim arkadaşlar. İyi iş çıkardı. Bence dediğim gibi yanlış fırça ama iyi iş çıkardı yanlış olmasına rağmen. Çok az da rimel süreceğim. Çünkü neden sürmeyeyim? Yeni bir rimel aldım. Bu bitmek üzere olduğu için. Bu Maybelline'ler gereksiz bir pahalılık içine girdi. İşte iki üç insan önerince anında şey oluyor. Bu nemlendirici. Renkli nemlendirici sadece. Son bir dokunuş olarak çok hafif allık süreceğim. Evet, sanırım hazırım. Teşekkür ederim. Sevgili dostlarım, şu anda pikniğe gidiyoruz. Saçlarımı böyle ördüm ve bence bana örgü yakışıyor. Duş aldım. Aslında saçlarım kurumamıştı ama şöyle önlerine fön çektim. Gördüğünüz gibi gayet belli fön çektiğim. Neyse, bizimkiler aşağıda beni bekliyor. Şunları şöyle toplasam.
Projesinin Avrupa programımızın.
Yürü basket var. Ha, şurada bir şey var. Hazır bak, ocaklar var. Oraların birine.
Aa, güzel görünüyor. Piknik alanına geldik. Bunu çıkarabilirim ya. Evimize çok yakındı. Galiba beş dakika falan sürdü ve Eskişehir'in kent ormanının içinde bir piknik alanı. Çok güzel, çok düzenli. Biz bu aralar bir, bir buçuk aydır üç dört kere ya da beş kere falan pikniğe gittik. Başka başka yerlere. Burayı bayağı sevdik. Tek dezavantajı var. O da otoyola birazcık yakın. O yüzden araba sesleri geliyor. Onun dışında her şey çok güzel, çok düzenli. Hani hem doğayla karışık hem de güzel bir düzen var burada.
Güneşten daha şeydir, etkilidir. Mangal köpüğü var. Mangal köpüğü gibi.
Bizim şeyimize uyuyor, planlarımıza uyuyor.
Uyuyor da.
Ak toprak mı?
Ha, toprak normalde kahverengi olur ya, bu da beyaz toprak.
Aa, kil gibi.
Günaydın. Bugün çarşamba. Ee, doğru söyledim değil mi? Bugün çarşamba, evet. Bir dizi izlemek istiyorum arkadaşlar kahvaltı yaparken. Bu ara Kore dizilerine olan düşkünlüğüm yeniden canlandı. Geçen hafta, hatta birkaç gün önce şeyi bitirdim. Crash Landing on You diye bir diziyi bitirdim. Belki izleyenleriniz varsa Descendants of the Sun'ı izlemiştim yıllar önce ve yani aşık olmuştum diziye. Onun üstüne yine böyle askerli bir dizi görünce dedim ki bunu acilen izlemeliyim. İzlediğime de kesinlikle değdi. Hatta şöyle ki sanırım Descendants of the Sun'ı geçer. Evet. Şöyle deli gibi bir Asya dizisi izleyicisi değilim aslında ama izlediklerim arasından birinci sıraya Crash Landing on You'yu koyarım sanırım. Benim tarzıma çok uyuyor ve böyle dizide çok kendimle ilgili şeyler de gördüm. Bağdaştırdığım bazı hikayeler, anılar gördüm. O yüzden sevdim. Birinci sıraya onu koyarım. İkinci sıraya da Descendants'ı koyarım sanırım ya. Geçen günlerde La Roche-Posay'in C C Plus, bu her zaman övülen, muhtemelen görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. C C Plus Baume B beş diye bir şey. Onarıcı bakım kremi diye geçiyor. Ve ben böyle bir şey görmedim. İnternette böyle influencerlar falan önerdiğinde hep şey oluyordum. Ya her kreme böyle aynı şeyi söylüyorlar falan diyordum. Ama gerçekten benim cildim acayip yatıştırdı. Size çok samimi öneriyorum, bu kremi alın. Böyle minik minik uyguluyorum. Bilmiyorum doğru uygulanışı bu şekilde mi? Komple sürmek falan mı gerekiyor? Çok memnunum. Kesinlikle kullanın. Kamera biraz aşağıda duruyor. Neden? Şimdi annemle çarşamba pazarına gideceğiz. Böyle bir şeyler işte. O halde pazara gidelim. Ve bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım?
Oh, potato.
Bugün tiyatro var sekizde.
Ne tiyatrosu acaba?
Ha işte burada Seramik Park'ta.
Çocuklar için mi?
Komedi Park adı. Bak dolmaya başlıyor. Gelelim mi?
Ama yemek yememiz lazım önce.
Hemen bir şeyler yiyelim, gelelim dolmalarda. sekizde başlıyor.
Olur.
beş var. Çok kalabalık değil şu anda.
Evet.
Beyefendi, burada mangal yapmak yasak. Balığın yemini verdin mi? Balıkları iyi beslemezsen iyi pişmezler diyorum. Allah Allah.
Günaydın. Perşembe gününden hepinize merhabalar diliyorum. Bu son zamanlarda yatakta galiba böyle çok kasılarak yatıyorum. Böyle iki büklüm falan. Galiba o yüzden olacak gerek. Sırtım çok ağrıyarak uyanıyorum. Hiç dinlenmiş bir şekilde uyanmıyorum. Bugün ilk defa uyandığımda dedim ki kalk bir egzersiz yap, yoga gibi bir şey yap. Yani sırtını açacak hareketler yap. O yüzden şimdi böyle evde bulduğum rahat eşofman tarzı kıyafetlerimi giyindim. Çetin Çetintaş'ın yoga başlangıç programı serisi var. Onu yapacağım. Devamında da birazcık böyle göbek ve kalça hareketleri yapmayı planlıyorum. Kendimi de aşırı yormadan, çünkü uzun zamandır gerçekten spor yapmıyorum. Şimdi şöyle saçımı bağlayayım. Şu anda hazırım spora. Bu arada spor matım yok. Bulamıyoruz evde nerede olduğunu. Decathlon'dan almıştım. Şu bayağı uyguna satılan on dört lira mıydı on beş lira mıydı galiba, öyle bir şey satılan spor matım vardı. Bu eve taşındığımızda ara odamız var. Böyle kullanmadığımız, açmadığımız eşyaları oraya koyduk. Oraya o mat girdi ve geri çıkamadı arkadaşlar. Bilmiyorum nerede oldu. Nasıl bu eve geldiğimde görmüştüm ama bir daha göremedim o odaya girince. <laughs> Şimdi o yüzden normal halıda yapacağım yani. Çok da büyük bir problem değil zaten. Başlayalım.
İki tur Surya Namaskar'la başlayacağız. İlk turda ayrıntılı bir şekilde Surya Namaskar'ı, yani güneşe selamı açıklayacağım. Bu yüzden biraz yavaş yapacağız. İkinci turda normal hızında uygulayacağız.
Öldüm. Gerçekten Lili Sabri insan değil bence. Ben bunun adını Fatma Gül olduğunu... Aa, bir yaprak mı koparacaktı? Burnuna. Çekiyorum seni.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Bir tane kız Instagram'da şey atmış. Ben onu çok sevdim. Bunlardan yanaklarına koymuş. Gözlerini... <laughs>
En son Eskişehir vlogunun üstüne tekrar birlikteyiz.
Evet.
Sevebilir miyiz seni? Gel.
Aa, gel. Abla sevsin. Anne. Tosun gibi kanka. Gövdesine dokun.
Bidi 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 bidi.
Selam. A yüz bir'den hepinize merhabalar. Beyza ile Kanlıkavak Parkı'na gidiyoruz. Orada bir şeyler yiyeceğiz. Bence böyle peynirli bir pizza gömülür gibime geliyor. Neden gömülmesin ki? Pizza ya da yenebilir. Utandım. Beyza ile iki üç gün önce biz buluştuk. Ben onu Ankara'da sanıyordum. Bir anda dedi ki Eskişehir'deyim gel. Ben de gittim anında. Çünkü biz her zaman böyle buluşuruz. Maşallah diyeyim.
Kanka ikisi de dolapta yokmuş.
Ne?
<laughs> İkisi de dolapta değil.
Kanka yanarız öyle ya. Çok güzel bak.
Nereye çekelim?
Dur ben şöyle bir şurayı alacağım. Şöyle kadrajıma video çekiyorum. <laughs> İşte burası Kanlıkavak Parkı. Şurası tam fotoğraflıkmış baksana.
Evet çok dökülüyor.
Geç ağacın altına seni çekeceğim. Şu inen yere geç. Heh. Dur önüne dal geliyor. Hayır hayır bu tarafa.
Çek çek.
<laughs> Bekle.
Bir, iki.
Ya üçü de söylemen lazımdı.
<laughs>
Yine oldu yine en azından.
Üç, üç hareketin kendisidir.
Ne yapıyorsun? Bir, iki. Evet pizzalarımız geldi. <laughs> Konfeti ve... <laughs> Ya.
Kendi tasarımımız.
Arkadaşlar önemli olan mutlu olmak. Önemli olan her şartta olmak. <laughs> Ser. Hanım ser alıyor. <laughs> Ne dediğini kendin bile bilmiyorsun ya.
Ne? <laughs> Ya of. Şimdi bak. <laughs> Yani biz zaten var olan bir e, hesaplamayı kendimiz hesaplayarak bulduk.
Bir daha yaptınız.
<laughs> Biz o yüzden herhangi bir hesaplama olduğunda dakikada on beş kilometre diye dalga geçeriz.
Anladım. Teşekkürler bu bilgi için.
Ne demek kanka, sen her zaman sor, ben her zaman. Çok tatlı.